Bu videoyu izleyen kardeşim, muhtemelen sen de aşk acısı çektiğin için bu videoya tıkladın. Ben de yıllarca aşk acısı çekmiş, hatta bundan ötürü hastanede yatmış, hastanenin sonunda da intihar etmeyi düşünmüş biri olarak senin halinden en iyi ben anlarım. Niye biliyor musun? Damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Peki ben bu süreçten nasıl kurtuldum? Neler yaptım? Bu videoda böyle muhabbet tarzında size yaşadığım olayları anlatmış olacağım. Sizler de eğer ki gerçekten yaptığım gibi yaparsanız, gittiğim yoldan giderseniz emin olun aşk acısından kurtulacaksınız demiyorum. Aşkı hakiki sahibine vereceksiniz. Hadi videoya geçelim. Yıllar önce ben de birine tutulmuştum ve onun için her şeyimi değiştirdim. Saçımı değiştirdim, kıyafetimi değiştirdim, konuşma tarzımı değiştirdim. Onun için şehrimi dahi değiştirmek istedim. Onun için kilometrelerce yollar gittim. Birçok fedakarlık yaptım. Çünkü ben onu her şeyim olarak görüyordum. Ancak ne oldu? İşin sonunda ayrıldık. Ve üç ay sonra gidip bir başkasıyla evlendi. Ve ben bunu kendime yediremedim. Ben de migren hastalığı olduğundan çağrı merkezinde çalışıyorum. Bir an şuurumu kaybettim ve kafam masaya düştü. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Bana sordular, kronik bir rahatsızlığın var mı? Evet var. Ben migren hastasıyım. Neyse hemen bana migren tedavisini uygulamaya başladılar. Ancak midemde ve başımda öyle bir ağrı var ki atlatamıyorum, geçemiyorum. Ben diyorum ki midem çok ağrıyor, başım çok ağrıyor. İlaçlar bitti ama iyileşmedim. Bana taktıkları serum bitti ancak ben iyileşemedim. Midemdeki ve başımdaki ağrı artık beni çileden çıkardı. Neyse kardeşimi aradım. Dedim ki bana yetiş, ancak anneme ve babama haber etme. Kardeşim sağ olsun annem babama da söylemiş. Bir baktım geldiler. Neyin var oğlum? Bilmiyorum. Bilmiyorum ama başım ağrıyor. Midem ağrıyor. Kurtulamıyorum. Ne yapmam lazım? Ne etmem lazım? Hemen beni yatırdılar. Hemen benim sırtımı açtılar ve sırtımdan omurilik kemiğinin arasından bir sıvı almak istediler. Çünkü dediler ki belki de kafasında farklı bir rahatsızlık var. Beyinle alakalı hastalık için oradan sıvı aldılar. Ancak size şöyle tarif etmek istiyorum. Tırnaklarınızı penseyle çeksinler. Böyle tek tek çeksinler, canınız yanar değil mi? İşte sırtınızdan alınan o sıvı belki de yüz tırnağınızı çekmeye bedel bir acıydı. Ben bunu hissettim. Ama bir gözümü açtım, yine yataktayım. Beş gün boyunca yattım. Kimse çözümünü bulamadı. Midemden parça aldılar, sırtımdan su aldılar. Ancak hiçbir hastalık bende görünmüyordu. Beşinci günün sonunda annem geliyor, oturuyor ağlıyor. Babam geliyor, gözleri doluyor. Ve ben artık aileme niye bunu yapayım? Ben niye bu haldeyim? Ya kalkıp iki adım lavaboya gidemiyorum, yere düşüyorum. İki lokma yemek yiyemiyorum, geri çıkarıyorum. Bu neden kaynaklanıyor? Bu nasıl bir hastalık? Anlamadım, anlayamadık bunun aşk acısı olduğunu. Ve en sonunda bir bayan doktor geldi. Dedi ki oğlunuz gizli depresyon geçiriyor. Ondan dolayı bu halde. Farklı bir ilaç tedavisinde bulundu. Yarım saat içinde Ayağa kalktım. Koşmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu, yürümenin ne kadar güzel bir şey olduğunu o hastane koridorlarında anlamıştım. Ayağa kalktım, eve gittim. Üç gün boyunca üst üste yattım ki o beş günlük uyumadığım günlerin uyku iadesini yapayım. Yani uyudum ki kendime geldim. Sonra tabii gideceğim, onu öldüreceğim ya da işte kendime zarar vereceğim. Böyle garip garip hisler, düşünceler aklımdan geçiyor. Ama ben bir karıncayı dahi incitmek istemem. Ama bu illet öyle bir şey ki gözün kararıyor. Ne yapacağını bilemiyorsun. Akabinde annemler benim evlenmem gerektiğini söylediler. Çünkü doktor böyle bir ifadede bulunmuştu. Aradılar, aradılar, aradılar. Ben de aradım. Onu unutmak için aradım. Sokaklarda onun izlerinden kurtulmak için, girdiğim alışveriş merkezlerinde onun izlerinden sıyrılmak için aradım, aradım, aradım. Ama herkesi onunla kıyaslıyordum. O yüzden canım gün be gün yanıyordu. Tekrardan da hastanede yatmak istemiyordum. Arayışım devam ediyordu. Elimi açıp yalvarıyordum. O zamanlar da namaz kılıyordum ama tek tük namaz kılıyordum. Cumadan cumaya namaz kılıyordum. İşte Allah aslında beni hazırlıyordu. Sizi de hazırladığı gibi. Allah bizi hazırlıyor. Bakın bunu söylerken bile tüylerim diken diken oluyor gerçekten. Ne oldu biliyor musunuz? Ben yine arayıştayken biriyle konuştum internet üzerinden. Konuştum, konuştum, konuştum. Baktım bu da o değil. Ya dedim ki ben böyle, böyle, böyle bir süreç yaşadım. Karşı taraftaki insan da gidip evlendi. Ben bu halden çıkmak istiyorum. Bana bir video attı. O video benim hayatımı değiştirdi. Belki de bu video sizin de hayatınızı değiştirmiş olacak. Ne oldu biliyor musunuz? O videoda anladığım Ya Baki Entel Baki. Üstad Hazretlerinin bir dersi var. Lemalar eserinde üçüncü lema. Orada diyor ki bu lema kalbinizdeki dünyalık olan ne varsa onları çıkarıp atacak. Ama bir neşter yardımıyla, yani canını yakacak, seni paramparça edecek. Sabaha kadar izledim, izledim, izledim. Sabah ezanı okununca abdestimi aldım, huzuruna durdum. Seni tanıyamamışım, seni anlayamamışım, seni bulamamışım. Ben yıllarca yaşamışım ama boşa yaşamışım. Şimdi anladım ki sen varmışsın. Şimdi anladım ki sen beni bir başkasıyla muhatap ederek bendeki o sevme kabiliyetini ortaya çıkarmak için bunları yapmışsın. Yani demek ki git kulum bunu sev, sevmenin ne olduğunu öğren, sende böyle bir cihaz var, şimdi gel beni sev demiş oluyor. Belki de ben böyle anladım. Elhamdülillah sonra Allah'ı tanımaya başladım, araştırmaya başladım. Yani anlayın işte şu an olduğum noktada Risale-i Nur'ları okumaya başladım. Dem ve damarlarıma karışacak derecede okudum. Ve baktım ki duramıyorum, anlatıyorum. Onu anlatıyorum, bunu anlatıyorum. Çünkü benim birinci defa Ya Baki Entel Baki'de evet kalbimin içindeki dünyalıkların bir kısmı çıkmıştı. Sonra ikinci defa Ya Baki Entel Baki'de bu defa o açılan yara iyileştirilmişti. Bununla ilgili uzun videolar yaptık. YouTube kanalımızda var. Dilerseniz onlara bakabilirsiniz. Ama bakın, yani dilerseniz derken bakın bir zahmet. Gerçekten bu halden çıkmak istiyorsanız ve hayatınızın güzelleşmesini istiyorsanız ve hayattan lezzet almak istiyorsanız. Hepimiz bunu istemiyor muyuz? Bir adam niçin evlenmek istiyor? Hayattan lezzet almak için. Niye yemek yiyor? Hayattan lezzet almak için. Niye böyle ortamlara geliyor? Hayattan lezzet almak için. Ancak böyle bir ortamda dahi Allah'ı tanımazsanız bu ortam size geçici bir heyecan yaşatır. İki fotoğraf çekersiniz biter gider. Ama Allah'ı tanıdığınızda burada o esen rüzgardan dahi Allah'a çıkıyorsunuz. Bir yapraktan, bir damla sudan, gökteki bir parça buluttan, o güneşin ışıltısından yine Allah'a çıkıyorsunuz. Yani kardeşlerim, benim kalpleri buruk, gözleri ıslak kardeşlerim. Vallahi Allah bizi dünyaya yar etmek istemiyor. Allah'ın gücü yetmiş, bizim kalbimizdeki dünyalık olan şeyi çıkarmış, yerine kendisini koymak istiyor. Zaten kalbin iç yüzüyle ancak Allah sevilir. Kalbin dış yüzüyle eşini seveceksin, çocuğunu seveceksin, böyle ortamları seveceksin. Ama batını kalp dediğimiz yerle, yani kalbin iç yüzüyle sadece ve sadece Allah sevilmeye layıktır. Başka biri kalbin alakasına, fikrin merakına değmiyor. İşte bu fikirlerimizi Allah'ı tanımak yolunda harcayalım. Bu kalbimizin sevme yetisini, sonsuzu sevme yetisini Allah için harcayalım. Son olarak bir örnekle toparlamak istiyorum. Geldiğimiz yer, yani burası Yedi Göller. Bolu'da bir yer, çok güzel, çok şirin bir yer. Arkamdaki gölü görüyorsunuz. Belki detayda da görmüş olacaksınız. Bu göl küçücük bir göl. Güzel bir göl, tatlı bir göl. Şimdi sizin trilyonlarınız var, katrilyonlarınız var. Siz gelip buraya işte bir gemi yapayım, bu geminin içerisinde tavukları besleyeyim derseniz siz o parayı çöpe atmış olursunuz. Ama o geminin aynısını Akdeniz'e götürseniz ve orada büyük ticaretler yapsanız o zaman akıllılık yapmış olursunuz. Ticaretinize ticaret katarsınız. Paranıza para katarsınız. Bu örnek alın kafanıza, şimdi gözünüzde canlandırın. Sizin kalbiniz de bu gölden daha büyük. Sizin kalbinize ne koyarsanız koyun dolmuyor. Sizin kalbinizin ya da fikrinizin merakına küçücük bir gemi sığışmaz. Sizin kalbiniz bir denizden daha geniş. Her şeyi sevebiliyor. Demek ki burada bize bu mesajı veriyor. Sonsuzu sevmek için yaratılmış olan bir kalp ile sonlu, fani, geçici muhabbetlere aldanmamamız gerekiyor. Yani bizler sonsuzu sevmek için yaratılmışız. Ancak ve ancak sonsuzu sevebilirsek, yani Allah'ı sevebilirsek, işte o zaman bizler hakiki zevke, hakiki lezzete, hakiki mutluluğa, hakiki saadete ulaşmış olacağız. Eğer sizler de gerçekten bu moddan çıkmak istiyorsanız bizim WhatsApp numaralarımız var. Biz bu WhatsApp numaralarını sırf sizin kafanızdaki soru işaretlerini gidermek, sizi dünyada ve ahirette mutlu etmek için açmışız. Sırf Allah rızası için herhangi bir beklentimiz yok. Sizler oralara yazarak oradaki kardeşlerimden birebir canlı olarak maneviyat programlarına ulaşabilirsiniz. Maneviyatınızı güçlendirebilirsiniz. Allah sizden razı olsun. Kalbinizi mahzun tutsun. Çünkü mahzun kalplerdedir Allah. Allah'a emanet olun.